Merhaba arkadaşlar. Çok az bilinen bir türbedeyiz. Burası Finike'de bulunan Bedir Baba türbesi. Gayet büyük bir mezar. Metrelerce boyu var. Buranın Limyra Antik Kenti ile hemen bitişikliği var. Onunla sınırda. Yakınlarında da Kafi Baba dergahı ve onun türbesi bulunuyor. Burada yatmakta olan kişinin kim olduğu konusunda kesin bilgiler yok. İki konu var. Birincisi buranın sahabelerden 3 kişiye ait bir mezar olduğu anlatılır. Diğer iki mezar kaybolmuş, ortadaki kalmış. İstanbul fethine giden sahabeler taşıyan gemilerden birinin Finike'ye yanaştığı ve burada Bizans askerleriyle bir çatışma yaşandığı ve 3 kişinin, 3 sahabenin şehit olduğu söylenir. Onlardan birine ait mezar burada kalmıştır. Yine bu mezarın yakınlarda bulunan bir Bektaşi dergahı olan Kafi Baba dergahından bir şeyhe ait olma ihtimali de var. Ancak bununla ilgili araştırmalar yapılması lazım. Limyra Antik Kenti'ne ve Kafi Baba Türbesi'ne gelirseniz burayı da ziyaret edebilirsiniz.